Arkadaşlar öncelikle merhaba. Videoyu şöyle aşağıya attık. Şuradan dokuz on altıyı seçtik. Ekranı komple doldurana kadar büyütüyorum. Böyle büyüttüm. Sonra şurada temel çerçeve ekle diye bir şey var. Video oynatıyorum. Videoyu oynatırken şöyle istediğiniz yöne doğru pozisyon mesela geliyor. Şöyle durduruyorum. Buraya. Buradan şöyle. Buradan bu şekilde. Şöyle. İstediğim yöne doğru kamerayı oynatabiliyorum. Bilginiz olsun. Yani yeni başlayacak arkadaşlara başarılar dilerim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz ve beğenmeyi unutmayın.